Edalı Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etli lahana sarması tarifi paylaşacağım. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle genişçe bir tavada incecik doğradığımız kırmızı etlerimizi kavuralım. Üzerine 2-3 adet doğradığımız soğanları ekleyelim ve hepsini güzelce kavuralım. Soğanlar güzelce kavrulduktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı dolusu salça ekleyelim. Biber ve domates salçası karışık kullanıyorum. Üzerine güzelce yıkadığım 2 bardak pirinç ve 1 bardak bulguru ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi de içerisine 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1,5 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şekeri, tuzu iyice erisin. En son içerisine baharatlarını ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biber, yine 1 tatlı kaşığı kadar kuru nane ekliyorum. İstediğiniz başka baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. En sonunda biraz su ekliyorum ki baharatları güzel karışsın, salçası iyice erisin diye çok az su ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bütün baharatlar birbiriyle özleşsin diye. Haşladığım lahanamın dış kabuklarını tencerenin altına koyuyorum ki altta kalan sarmalar yanmasın, dibi tutmasın diye. Sonra lahanalarımızı normal sarma sarar gibi sarıyoruz. Lahanaların yaprakların şekline göre bazıları muska şeklinde sarıyorum, bazılarını düz sarıyorum. Bunu böyle düz sardık. Şekli uygundu. Sonra da tenceremize sırayla diziyoruz. Gördüğünüz gibi bir tencere dolusu lahana sarmamız pişmeye hazır. Üzerlerine kaynattığım sıcak suyu döktüm ve bir kapak koydum. Bu şekilde pişecekler. Ve sarmalarım pişti. Şu an çok sıcaklar ama bir o kadar da lezzetliler. Evet, sarmalarım soğuduktan sonra üzerine şöyle güzel sarımsaklı bir yoğurt yaptım ve bu şekilde servis ettim. İnanılmaz lezzetliydi. Yiyen herkes de bayıldı. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Afiyet olsun.